Şimdi ilerliyoruz. Video yetişmedi, bu yüzden ikinci videoyu. Allah'ım. Labirente sıkıştık ha.
Akıllı V T'ye bastım.
Buradan geçeceğiz. Buradan geçeceğiz. Hop. Şöyle zıplayalım. Keşke yetişse ya. Ben yetişmesini istiyorum da. Yetişmiyor. Bakın o, bak şu yukarıdaki gizli yere gideceğiz. Daha üçüncü gizli yerdeyiz. Burası tam gizli yer değil ama üçüncü gizli yerdeyiz. Tam beş mi? Beş tane gizli yer var. Hatta altı tane ama o çok yukarıda. Ben kaykay, kaykayla gidemeyiz oraya. Uzay roketiyle gidebiliriz.
Efendim tamam.
Bu yüzden şimdi diğer gizli yerimize gideceğiz.